Merhaba değerli Habertürk takipçileri. Bugün İstanbul Turizm Fuarı'ndayız. Fuarın sponsorlarından birisi İş Bankası ve İş Bankası Genel Müdür Yardımcısı Sezgin Yılmaz'la birlikteyiz. Sezgin Bey, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sezgin Bey, fuardayız şu anda ve yoğun bir katılım olduğunu görüyoruz. Siz de açılış konuşmasını yaptınız. Özellikle yabancıların çok katılımı olduğunu görüyorum ben. Öncelikle fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz ve beklentileriniz nedir fuarla ilgili, onu sormak istiyorum.
Tabii ki. Teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Sabah erkenden geldim. Daha hiç kimse yoktu büyük ihtimal. Kendi önce standımıza baktım. Fakat sonrasında ciddi bir şekilde hem açılış konuşmalarıyla beraber fuarın son derece içeriği de dolu bir şekilde kalabalıklaştığını gördüm memnuniyetle. Yaklaşık geçen yılın %100'ün üzerinde katılımcı sayısı olan, 35 ayrı ülkeden katılımcısı olan bu sene ciddi bir rağbet gördü İstanbul Turizm Fuarı. Bu kapsamda biz de ana sponsor olarak İstanbul Turizm Fuarı'nı yapan, organize eden Dream Project ekibine özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bu kadar çok paydaşı, bu kadar büyük paydaşı hem yurt içi hem yurt dışındaki paydaşı bir araya getirdikleri için müteşekkirim. Teşekkürler.
İş Bankası'nın turizme artık ayrı bir önem atfettiğini görüyoruz. Tarım ihtisas şubelerinden sonra turizm ihtisas şubelerinde açılmaya başladığını gördük. İlki Antalya'da açıldı ve 1 milyar dolar gibi bir kaynak aktarımı söz konusu İş Bankası tarafından turizme. İş Bankası'nın bununla ilgili çalışmaları nasıl gidiyor şu anda? Gelecekteki projeleriniz ve neler ve turizm sektöründen nasıl geri dönüşler alıyorsunuz? Bir de bunu sormak istiyorum.
Evet, şöyle ifade edeyim. Aslında biraz daha geriye sarayım. Şimdi bankanın aslında bakıldığında kuruluş misyonunda olan ülke ekonomisine katkı sunma gibi bir ayrı bir misyonu var. Sadece bankacılık yapmaz İş Bankası. Bankacılığın ötesinde bir misyonu ve vizyonu var. Dolayısıyla az önceki saydığınız ihtisas şubelerinden ziyade biraz daha evveline gittiğimizde bu ihtiyaçlara bakıyoruz. İhtiyaçlarda tarımda sürdürülebilirlik konusu var mı? Var. Ne bileyim, bu ülkenin yeni girişimcilere, yeni fintechlere, yeni startuplara ihtiyaçları var mı? Var. Bunların desteklenmesi gerekiyor mu? Evet. Bu kapsamda da biliyorsunuz biz mevcut şubelerimizi kapatmak, birleştirmek yerine bunları dönüştürerek hem içerisindeki çalışanlarımızı da eğiterek, yenileyerek ilerleme cihetini seçiyoruz. Dolayısıyla Ankara, İstanbul, İzmir'de 3 tane biliyorsunuz girişimcilik ihtisas şubesi açmıştık. Sonrasında tarımda sürdürülebilirliğinin, gıda güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu coğrafyamızda yaşayan herkes olarak hepimiz bunun farkına vardık. Dolayısıyla biz de Türkiye'nin 50 ovasında 56 tarım ihtisas şubesi açarak bu iddiamızı ortaya koyduk. Genel müdürlükte ayrı bir yapılanma olarak devam ediyor. Sadece tarıma özel çalışıyorlar. Turizm tarafına geldiğimizde de turizm tarafında da aslen benzer bir hikaye var. Yaklaşık 54 sektörü doğrudan, 100'ün üzerinde sektörü de dolaylı olarak etkileyen devasa bir ekosistemden esasen bahsediyoruz. Ülke ekonomisine katkı anlamında bakıldığında da gayri safi milli hasılanın geçen sene için söylüyorum 2023 rakamları %5'idir. Cari açığa olan etkisi de, pozitif etkisi de 55 milyar dolar gibi ciddi bir etkisi var turizm sektörünün. Bunun dolaylı etkilerini de düşündüğünüzde, doğrudan veya dolaylı etkilerini düşündüğünüzde ne kadar büyük bir ekosistem olduğunu siz de hak verirsiniz diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla biz de İş Bankası olarak zaten 100 yıldır bu ülkedeyiz. Ama ikinci yüzyılımızda hem ülke ekonomisine katkı anlamında neler yapabiliriz diye düşündüğümüzde biz de turizm olmazsa olmaz odaklanmamız gereken konulardan birisi olduğunu kendimize inandırdık ve bu konuda da sadece turizm konuşan genel müdürlükteki ekipler, sadece turizm konuşan, turizmciyi anlayan, aynı dili onlarla beraber dertlerini, tasalarını, problemlerini öğrenip ve bunların çözüm yollarını da birlikte arayacak olan bunun saha yapılanması olarak da turizm ihtisas şubelerini ilk turizm ihtisas şubesidir bu arada bankacılık sektöründe Antalya'da Mart 2024 tarihinde açtık. Bu senede sene sonuna yetişmezse 2025 ilk çeyrekte kuvvetle muhtemel tabii ki İstanbul turizmin başkenti diyebiliriz ülkemizde. İstanbul'da da bir turizm ihtisas şubemizi açıp bu yapılanmamızı orta uzun vadeli bir şekilde sürdürmeye devam edeceğiz.
Hı hı. Geri dönüşler nasıl oluyor peki? Şey çok konuşuluyor turizm sektöründe şu anda, işte maliyetlerin turizme zarar verdiği son dönemde bir finansman arayışı var orada tabii ki. Ve çok büyük bir kaynak aktarılıyor. Az önce söylediğim gibi 1 milyar dolar gibi bir miktar var.
Doğrudur. Şimdi o aslında ülke ekonomisiyle birlikte bakmak lazım. Belki dünya ekonomisiyle birlikte bakmak lazım. Bu sene eğer bizim yıl sonu hedefimiz 60 milyar dolar gelir, 60 milyon turist ise tabii ki bunun dünya ekonomisi tarafına da bakmak lazım. Son 2024 işte 9. ay verilen gün 9. aya kadar geldiğimiz süreçte biliyorsunuz dünyada da bizimki kadar olmasa da bir enflasyonist bir dönem, yüksek faizin olduğu bir dönem doğrudur, yaşandı. Ama ilgili merkez bankalarının işte Avrupa Merkez Bankası iki defa, Amerika Merkez Bankası da yaklaşık 20 gün önce 0,50 baz puan civarında faiz indirimlerine gitti. Bizdeki, ülkemizdeki sıkı para politikası da şu anda devam ediyor. Alınan tedbirlerle beraber biliyorsunuz enflasyon da Mayıs ayının sonu gibi %75'li seviyelerden en son açıklanan Eylül enflasyonu da 49-38'lere geldi. Tabii buradan niye bağlıyorum? Buradan hem kur bağlantısı hem para politikası kurulunun işte 50 olarak belirlediği oranın enflasyonun baskılanması ya da aşağı düşmesiyle beraber muhakkak finansman imkanlarındaki faiz oranlarının görece daha makul seviyelere bu önümüzdeki süreçte gelebileceğini ve yatırım yapılabilir düzeylerde artık olabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla turizm sektörü de bu ülkede yaşadığı için maalesef bu sıkıntıları yaşıyor. Özellikle işte yılın başında düşündüğümüzde turizm sektörü genelde Avrupa bölgesinde çalıştığı için Euro biliyorsunuz konuşur. İşte yılın başında 32'li seviyelerdeyken 38'li seviyelerde şu an. Yani yaklaşık 9 ayda ne yapar? %18'lik, %17'lik bir artış varken tabii ki turizm sektöründe istihdam çok önemli. Turizm sektöründe çalıştırdığınız kalifiye eleman çok önemli. Bu kalifiye eleman da asgari ücretle çalıştıramıyorsunuz. İstihdam problemi var. O yüzden yurt dışı istihdam ithalatı bile var diyebilirim bu konuda. Dolayısıyla asgari ücretin üzerinde çalıştırmak durumundasınız. Zaten mevcutta yılın başında yapılan %50'lik asgari ücret, sonrasında enerji maliyetleri, girdi maliyetleri, işte tedarikçileriyle olan ekosistemindeki işte gıda maliyetleri gibi konuları düşündüğümüzde buradaki girdi maliyetlerinin oluşturduğu bir zorluğu yaşıyor. Ama bunu da ben turizm sektörümüzün daha önce yıllara sari bir şekilde veya müteaddit noktalarda yaşanmış krizleri nasıl yönettiyse bu sıkıntılardan da dertsiz tasasız bir şekilde çıkabileceğini görüyor ve düşünüyorum. Şu anda da zaten turizm sektörü 2024'te 2023'ten çok daha iyi gidecek. Ağustos sonu itibariyle bakıldığında geçen senenin %7 fazlası bir oranda da turist geldiğini memnuniyetle görüyoruz. İnşallah daha güzel günler ve hedeflere doğru da emin adımlarla sektörümüz gidiyor.
Teşekkür ederiz Sezgin Bey sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar görüşmek üzere diyelim biz de. Hoşçakalın.